Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Kur'an-ı Kerim'de yer alan çok mühim bir ayeti birlikte tefekkür etmeye çalışalım diye düşündüm. Kur'an'ın her ayeti çok mühim. Her ayeti bize mesaj yüklü. Kimden bahsederse bahsetsin. Madem Kur'an bütün insanlığa Rabbimizin beyanı ve konuşması ya, dolayısıyla her ayetten bizim alacağımız çok mesajlar var ve olmalı. Dolayısıyla bu tefekkürü de bu açıdan yapmaya çalışmak lazım diye düşündüm. Ve ayet şu, Maide suresinin 32. ayeti mealen bir kimse haksız yere, yani herhangi bir kimsenin canına kıymamış olduğu halde ve yeryüzünde fesat yapmadığı halde bir kimseyi öldürürse bütün insanları öldürmüş gibidir. Ayetin devamı var. Şu anda onu bahis mevzu yapmayacağız. Ayetin ilk kısmı, ilk cümlesi bu. Bir kimseyi haksız yere öldüren veya yeryüzünde fesadı yok iken öldüren bir kimse adeta bütün insanları öldürmüş gibidir buyuruyor ayet-i kerime. Şimdi zahiren bakıldığında ayete bir ile bin, bir ile milyon, bir ile milyar aynı tutuluyor. Bu ne demeye geliyor gibi zihnin zorlandığı tablo söz konusu olabilir. Kur'an haktır. Hak olan Rabbimizin beyanıdır. Dolayısıyla bu ayette hak bir beyanı, hak bir mesajı insanlığa ve insanlara sunmaktadır. Sünuhat'ta, Risale-i Nur'da, Sünuhat'ta bu ayeti kerime ile ilgili çok etraflı, kısa fakat çok derinlikli yaklaşım var. Bunun bütününü irdelemek ve burada tefekkür vesilesi yapmak uzun zaman alır. Şöyle kısa, biraz daha yüzeysel, sünuhatı merkeze alarak bu ayeti nasıl anlamak lazım? Ona bir bakalım diye düşündüm. Şunu biliyoruz ki cana kıymak, cinayet dediğimiz olayı irtikap etmek veya bir insanı öldürmek, Allah muhafaza buyursun, ezeliyen ebediyen en büyük günahlardan birisidir.
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam büyük günahları sayarken hani en başında Allah'a şirk koşmak var ya, ondan sonra sihir yapmak var. Tesir veriliyor çünkü bazı şeylere. O da şirkle alakalı bir açıdan. Hemen üçüncü sırada bir insanı öldürmeyi zikrediyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla cana kıymak, bir insanı öldürmek büyük günahlardandır. Resulullah bunu net olarak ifade ediyor. Başka bir ayeti kerime cinayetin veya katlin veya Türkçesiyle adam öldürmenin cezasını söylüyor. Nerede söylüyor? Nisa suresinin 93. ayetinde Rabbimiz buyuruyor ki bir kimse kasten bir kişiyi öldürürse hemen yaktul müminen müteammiden, yani taammüden diyoruz ya, kasten taammüden bir mümini öldürürse bir kimse fecezâühü cehennem. Uhrevi cezası cehennemdir, azaptır. Bir Allah muhafaza buyuruyor. Peki orada ne kadar kalacak? Halidine fiha diyor. Ebedi. Allah muhafaza buyuruyor. Başka? Ve gadaballahu aleyh. Allah'ın da gazabına uğrayacaktır. Allah'ın mahiyetini bilemediğiniz bir gadabı, bir gazabı var ya, o gazabına uğrayacaktır. Haksız yere bir mümini öldüren. Bu ikinci neticesi. Üçüncüsü ve la'anehu, ve Allah böyle bir kimseyi yani katili telin edecektir. Ne demek telin etmek? Rahmetinden uzak kılacaktır. Dördüncüsü ve e'adde lehu azâben azîme. Ona büyük bir azap hazırlayacaktır. Şimdi bu ayette bir kimseyi, bir mümini kasten öldürmenin dört cezasına atıf yapılıyor. Bir, cehennemde ebedi kalmak. İki, Allah'ın gazabına uğramak. Üç, Allah'ın lanetine düçar kalmak, rahmetine uzak kalmak dolayısıyla. Dört, Allah'ın hazırlayacağı azim bir azaba düçar olmak. Allah muhafaza buyuruyor. Bu ayet çok net bir biçimde cana kıymanın, bir insanı, bir mümini, bir insanı katletmenin ne kadar nezd-i ilahide dehşetli bir hal olduğunu ifade ediyor. Neden? Hayat Allah'ın çok özel bir ihsanıdır. Çok özel bir tecellisidir.
Her var olan, her vücuda gelen hayat sahibi değil. Hayat sahibi olmak vücuda gelmenin ötesinde Rabbimizin diğer isimlerinin tecellisiyle ortaya çıkan çok özel, onun hay sıfatının tecellisi, Muhyi isminin cilvesi olarak ortaya çıkan müstesna bir nimettir hayat. Sayısız şarta bağlıdır hayat. Biz bedenimizle birlikte ruhumuz entegrasyon içerisinde çalışıyor da hayatın ne demek olduğuna çok yoğunlaşmıyoruz. Hayat çok özel, çok muhteşem ilahi bir ihsandır ve nimettir. Ve insan hayatı özellikle. Şimdi madem hayatı Allah veriyor, Rabbimiz veriyor, sebepler ne olursa olsun anne, baba, şu bu hepsi sebeptir. Hayatı vermek hiçbirisi, hiçbir merci muktedir değildir ve olamaz. Hayatı ancak bu alemi yaratan, kudreti sonsuz olan, kendisi zat-ı hayyu kayyum olan Rabbimiz ihsan eder ve o etmektedir. Öyleyse hayatı almak ve hayata son vermek de ancak onun şe'nidir. Ancak onun hakkıdır. Ancak onun iradesi dahilinde gerçekleşir ve gerçekleşmelidir. Cani veya katil cana kıymaya azmettiğinde teşebbüste bulunuyor. Zahiren katil oluyor haklı olarak ama haddi zatında hayata son veren yine Cenab-ı Hak'tır. Çünkü o muhyi olduğu gibi mümittir de. Muhyi ne demek? Hayatı veren, can veren, hayat verendir o Rabbimiz. Sayısız mahluka can veren, hayat veren odur muhyi. Bütün canlılar onun muhyi isminin cilvesinden ibarettir. Ama aynı zamanda o mümittir. Yani hayatı alan da odur. Hayata son veren de odur. Mevte, ölüme mazhar kılan ya da düçar kılan da odur. Sebepler ne olursa olsun zahiri hayatta kazadır, hastalıktır, kanserdir diyoruz da hayatın bedenden, ruhun bedenden ayrılması, ölüm o ya, o tamamen Cenab-ı Hakk'ın tecellisidir, iradesine bağlıdır. Şimdi bir insan öfkesine kapılarak, kendisini yenemeyerek öfkesini, zaaf sergileyerek, şu ya bu sebeple bir kimsenin canına kıyabilir mi? Hayır, bırakalım insanı. Aslında bir insan diğer canların da canına kastetmeye hakkı yok.
Ancak zarar veriyorsa ve öldürme söz konusu olmaksızın onun zararından kurtulamıyorsa bir cevazdan söz edilebilir. Yoksa insan hiç kimsenin canına kıyamaz. Ve kıymaması lazım. Hiçbir canlının, hiçbir hayvanın, hiçbir hayat sahibinin hayatına son verme hakkı yok. Hayatı veren Cenab-ı Hak'tır ve hayatı almak ancak onun hakkıdır ve onun tecellisi ve şe'nidir. Tecellisi olur ve şe'nidir. Dolayısıyla bir insan, bırakalım insanı, mümini, bir canlının da canına kıyamaz. Bu ayrı bir konu. Şimdi geliyoruz bir insanın bir insanı katletmesine. Ayet diyor ki, bu tefekkürümüze vesile olan ayet, Maide suresinin 32. ayeti. Şimdi ayetin orijinalini okuyalım. Men katele nefse. Bir kimse, bir nefsi, can taşıyan bir kimseyi, mümin, münafık ayrımı yok. Can taşıyan bir insanı katlederse, bir gayri nefsin, o kişi herhangi bir kimseyi öldürmüş değil. Öldürmüşse o da öldürülür, kısasa tabi olur. O ayrı. O kısası da otorite yapar. Fert kendisi yapmaz. Otorite yapar. Ev fesadin fil ard, veya o kişi, yani maktul diyelim, o nefs sahibi yeryüzünde bir fesadın içine girmemiş. Yani bozgunculuk yapıyorsa, eşkıyalık yapıyorsa, yol kesiyorsa, onun da cezası var ya. Bunların dışında bir kimse bir kimseyi öldürürse, men katle nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ard, ne olur? Şimdi bu cevap geliyor. Menin cevabı diyoruz ona. Feke enneme katelen nâse cemia, sanki bütün insanları öldürmüş gibi olur. Ayetin doğrudan mesajı bu. Ne kadar ağır, ne kadar düşündürücü bir mesaj var bu ayet. Bir insanın başka bir insanı öldürmesine dönük cinayetin çapına, büyüklüğüne, dehşetine dair nasıl ilahi bir vurgu var karşımızda. Peki bu vurgu var da zahiren düşündüğü zaman insan bunu anlamakta zorlanıyor, zorlanıyor. İşte Sünuhat bize bu konuda ipuçları veriyor. Bu ayetin anlaşılmasıyla ilgili bunların iki tanesine ben atıf yapmak istiyorum. Birisi şu, diyor ki kudretin nazarında bir insan ile bütün insanlar müsavi olduğu gibi, eşit olduğu gibi adalet nazarında da bir insanlar, bütün insanlar hukuken eşittir.
Ayet bu dersi veriyor. Şimdi metni okuyayım. Adaleti mahsanın, yani mahsa tam adaletin en büyük düsturunu vaz ediyor bu ayet, ortaya koyuyor. Der ki bir masumun hayatı, kanı, hatta umum beşer için, bütün insanlar için de olsa heder olamaz. İkisi, yani bir insanı, bütün insanların hukuku nazarı kudrette, kudret nazarında bir olduğu gibi nazarı adalette de birdir. Adalet nazarında birdir. Subhanallah. İşte ayetin verdiği ana mesajlardan birisi bu. Adalet nazarında bir ile binin, bir ile milyonun, bir ile bütün insanların hukuku arasında fark yok. O bir kişi bütün 1000 kişi gibidir, milyon kişi gibidir, bütün insanlar gibidir Kur'an nazarında. O halde haksız yere efendim, hatta umum beşer menfaatine bile olsa, umum insanlar için bile olsa o masumun canına kıyılamaz. Kanı heder edilemez, kanı dökülemez diyor. Ayet bu mesajı veriyor. Ve bununla alakalı uzun izah var. Bu adalet konusuyla ilgili buraya geçiyoruz. Dedik ki yüzeysel bir ayetle ilgili yaklaşımı paylaşmakla iktifa edelim diye. Bir de bu ayette altı çizilen bir husus var. Bunlardan birisi, bu ayet insanın şerde, kötülükte, maddi manevi cinayetlerde istidadına işaret ediyor. İnsan şerre, kötülüğe nihayetsiz istidatta yaratılmış. İmtihan gereği. Adeta nihayetsiz cinayet işleyebilir istidadı itibarıyla. Nihayetsiz hayra da vesile olabilecek. Hayır ihsanın Allah'tır ama kul tercih eder diyoruz ya. İcat değil, icat Allah'a aittir. Ama isteme noktasında insan şerri isteme noktasında adeta nihayetsiz bir istidada var. İstidada sahip. Öyle yaratılmış. Ayet diyor ki sakın bu istidadınızı şerre kullanmayın. Sakın bir kişiyi bile öldürme noktasında öne çıkan bir tavır asla sergilemeyin. Size verilen bu istidadın farkında olun. O istidadı hayra kullanın ve o nihayetsiz niyetinizle hayırı kesbetmeye, hayrı tercih etmeye, hayırı yönelmeye bakın diye insanın şerre ve hayra niyet ve tercih itibariyle nihayetsiz kabiliyeti, istidadı olduğunu bu ayet ders veriyor diyor şunu hatta. Bana son derece makul ve etkileyici geliyor. Bir başka nokta da şu. Şimdi Kur'an'ın en büyük maksatlarından birisi de insanların hakkaniyet, adalet, şefkat, merhamet tablosu içerisinde yaşamalarını temin etmek ya. Bu sebeple Kur'an insanları bazen ne yapıyor? İyiliğe teşvik ediyor, terhip diyoruz ya, bazen de sakındırıyor. Buna da terhip diyoruz. Hem ayetlerde hem hadislerde özellikle daha fazla olmak üzere bunlar var. Özendirici, yani teşvik edici ve aynı zamanda sakındırıcı boyutları var Kur'an'ın, hadislerin beyanlarında. Şimdi burada bakıldığı vakit bu ayette müthiş bir terhip edici, zecredici, insanları böyle bir cinayete yönelmekten alıkoyucu esprisi var. Nedir? Ayet diyor ki, eğer bir kimseyi haksız yere, fesadı yok, bir kimsenin canına kıymamış, haksız yere öldürürseniz bütün insanları öldürmüş gibi olursunuz diyerek metindeki ifadeyi burada kullanacağım. Mümkünü vaki suretinde göstererek nefsi zecreder diyor. Mümkünü vaki şeklinde gösterir. Yani bir insan böyle bir cinayet işleyebilir mi? İşleyebilir. Nitekim tarihe baktığımız zaman ihtirasları dolayısıyla binlerce insanın, on binlerce insanın katline vesile olan örnekler yok mu? Allah muhafaza buyuruyor. Var. İşte mümkünü, yani imkan dahilinde olanı vaki suretinde göstererek bu ayet insanları zecrediyor, nefsi zecrediyor, alıkoyuyor. Uyanıklığa ve dikkate sevk ediyor. Sakın böyle bir denaate, böyle bir cinayete, böyle bir dehşetli zulme tevessül etmeyin diyor. Hakikaten baktığımız zaman ayetin sarih ifadesi tam da bizi bu noktada silkeleyici, sarsıcı mahiyet taşımıyor mu? Kim bir kimseyi, o kimse herhangi bir cana kıymamış ve yeryüzünde fesat içinde bulunmamış ise onu öldüren bütün insanları öldürmüş gibidir. Şimdi bu ilahi mesajı duyunca nefis kendine gelmez mi? Gelmesi gerekmez mi? Daha doğrusu. İnsan silkelenmez mi? Bir ile bini, bir ile milyonu müsavi gösteriyor. Dehşetli bir mesaj var burada. Ama mübalağa yok. Ne var ya? Ayetin icazı var. İrşadı var. Nedir o irşad boyutlarından birisi? İşte şunu hatta dikkat çekiliyor buna.
İmkanı, yani mümkün olan bir şeyi vaki gibi göstererek kişiyi alakoyuyor. Kendine getiriyor. Nefsi böyle bir olaya yönelmekten zecrediyor diyor. Şimdi başka bu ayetle ilgili verecekler de var. Bu ayetin ikinci cümlesiyle ilgili açıklamalar da var. Bunu sünnata havale edip bir iki hususu atıfla bitirelim bu kısa tefekkürümüzü. Birisi şu. Şimdi bu ayet madem ki insan nefsini, insanı cinayetten, katilden zecreden çok dehşetli bir mesajı önümüze getiriyor. Aynı zamanda bunu neyi gündeme getirir? Kişinin kendisine kıymasını da gündeme getirir. Yani bir insan kendisine kıyabilir mi? İntihar edebilir mi? Hayır, asla. İntihar eden adeta bütün insanları Allah göstermesin öldürmüş gibi olur. Hayatı kim verdi? Cenab-ı Hak. Kim alacak? O. O halde bir insan kendisine de kıyamaz. Kendisine karşı da cani olamaz. Kendisinin de katili olamaz. Buna mesaj. Mesaj bununla da alakalı diye düşünmek mümkün. Birinci husus bu aklıma. İkincisi biraz da işari manalar açısından bu alana yönelmek mümkün. O da şu. Yani bir insanın kendisine kıyması veya bir insana kıyması fiziken belli. Allah muhafaza buyursun herkesi. Ama bir de bir insanın kendisine ya da sorumluluğu altında olan insanlara manevi olarak kıyması, manevi olarak onların hukukunu zayi etmesi var ki ayet o konuda da dikkatli olmaya bizi sevk ediyor. Bize hayat verecek olan imandır, taattır, ubudiyettir ve ihlastır. Bizi hayatlandıran budur. Kur'an bizi hayatlandırır. İman bizi hayatlandırır. Taat ve ihlas bizi hayatlandırır. Peki bunun zıttı olan küfür nedir? İnkar nedir? İnsanın manen karanlığa gömülmesidir. İnsanın kendi ruhunu ve canını adeta zulümata sevk etmesi, manen öldürmesi demektir. Ayet diyor ki, belki işari olarak insanın kendisini veya sorumluluğu altında olan insanları nurdan, imandan, Kur'an'dan, vahiyden mahrum bırakırsa, manevi bir karanlığa iterse, bir insan bir dünya demek ya, bir açıdan bakılınca. İşte o bir insan bir olmasına rağmen bütün bir dünyaya adet, o insan dünyasını ya da kişinin kendisini karanlığa sevk etmesi anlamına gelir diye bize bakan yönüyle bu ayet mesaj veriyor diyebiliriz. Cenab-ı Hak imanla hayatlanmayı, hayatımızı imanla, Kur'an nuruyla nurlandırmayı ihsan etsin. Hem kendimizle alakalı hem sorumluluk içinde ya da sorumluluğumuz altında bulunan insanlarla alakalı olarak bizi hakta, istikamette Cenab-ı Hak rahmetiyle daim eylesin. Her türlü olumsuzluktan, kebireden, şirkten, günahtan, katilden, cinayetten ezeliyen ebediyen muhafaza buyursun. Rahmetine, fazlına ve keremine nail eylesin.